Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu şifonla karşısındayım arkadaşlar. Bu benim şifonun modelimdir arkadaşlar. Bunun üstüne model çıkarıyorum. Zürafası yaptım arkadaşlar. Bunları yapmıştım zaten. Bunlara bakmayalım arkadaşlar. Kırmızı yaptım. Siyah yaptım arkadaşlar. Siyahın üstünde siyah çıkarıyorum. Kırmızı üstüne kırmızı çıkarıyorum. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Zil tonlara basarsan, bildirim açarsan çektiğim bütün videolar hemen haberdar olursunuz. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım modelimize. Burada, burada sabitliyorum. İpimi burada sabitliyorum. Burada tekrar aynı zürafaya batırıyorum. İpimi burada sabitliyorum. Kalan ipimi içine kattım. Normal dizili e, ipte dizi boncuk kullanıyorum. İpim çizmeli iptir altmış numara. Siz herhangi bir e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde ne mevcutsa onu kullanabilirsiniz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk aldığım zaman burada sabitliyorum. Burada sabitliyorum. Bir tane pırpırımı yaptım burada. Aynı zürafanın içinde. Tekrar geri gidiyorum. İki tane zürafamı yaptım. Tekrar geri geliyorum. Tekrar bu kalan pırpırımı batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu şifonum sadece e, model içindir arkadaşlar. Siz de herhangi bir, bir asma yapabilirsiniz modele. E, pırpır yapıyorum. Tekrar geri gidiyorum. Şöyle arkadaşlar. Burada aynı şekil bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum burada.
İki tane zürafa yaptıktan sonra tekrar geri geliyorum. Tekrar buraya batırıyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Yaptığım pırpırıma batırıyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil burada batırıyorum. Bunu da yaptık arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Burada da bir tane pırpır yapıyorum. Boncuk katmıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar buraya batırıyorum. Bu ipimi de burada sabitliyorum. Şöyle arkadaşlar. Tekrar geri gidiyorum. Tekrar bu boncuğumun içine geçiriyorum. Gördüğünüz gibi boncuğumun içine geçirdim. Burada üç tane boncuk alıyorum. Pardon, iki tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Şöyle arkadaşlar. Biraz netleşsin. Burada bağladım. Tekrar üç tane boncuk alıyorum. Bunlardan normal yazmalarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yazma yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Burada da üç tane boncuğumuzu aldık.
Tekrar buradan bir tane tekrar boncuk alıyorum. Burada da boncuğumu burada sabitliyorum. Ne küçük ne büyük bir tane pırpır yapıyorum. Aynı şekil geçiyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Yasmam kayıyor elimde. Tekrar devam ediyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Aşağı iniyorum, bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar burada aynı şekilde ne küçük ne büyük bir tane pırpır yapıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada iki tane zürafamızı yapıyoruz. İki tane zürafamı yaptığım zaman tekrar yukarıya geliyorum. Tekrar aynı şekil şöyle şöyle arkadaşlar içine geçerek iki tane boncuk alıyorum. İki tane boncuğumu burada sabitliyorum. Biraz çekelim arkadaşlar. Böyle elimizle tutalım. Şöyle arkadaşlar. Bunu da burada yaptık. Tekrar üç tane boncuk alıyorum. iki tane de alabilirsiniz. üç tane de alabilirsiniz. Tekrar buraya batırıyorum. Gerçekten güzel, harika oldu arkadaşlar. Böyle de daha geniş yapabilirsiniz. Daha e, ince yapabilirsiniz. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu aynı şekilde burada sabitliyorum. Yani hafif bir modelde arkadaşlar. Güzeldir, yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Biraz yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Modelimiz böyle.